Sağlık, mutluluk, huzur dolu nice Kadınlar Günü'nü kutlamayı Allah nasip eylesin diyelim. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ben öncelikli olarak tüm kadınlarımızın, ülkemizdeki, dünyadaki tüm kadınların Kadınlar Günü yürekten tebrik ediyorum. Yüksekova ilçemizde de bizler Yüksekova Kaymakamlığı, Yüksekova Belediyesi organizasyonunda bir tespitte bulunduk. Kamu kurumlarımızda çalışan tüm bayan çalışanlarımızın sayısını tespit ettik. Yaklaşık iki bin üç yüz bayan çalışanımız var. Tüm bayan çalışanlarımıza Kaymakamlık Belediye organizesinde birer çiçek takdimi, gül takdimi, işte kaymakamlık binasındaki gül takdimini birim amirimizleri, birim amiri arkadaşlarımızla beraber ben gerçekleştiriyorum. Diğer kurumlardaki birim amirlerimiz de kendi çalışanlarına birer çiçek takdiminde, gül takdiminde bulunuyorlar. Burada şunu ifade etmek gerekiyor. Bizim takdim etmiş olduğumuz gül küçük bir hediye ama manevi olarak anlamının büyük olduğuna inanıyorum. Çünkü sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle kadınlarımızı hatırlamamız, onlara duyduğumuz minnet, şükran duygusunu ifade edebilmemiz adına sembolik ama manevi olarak anlamlı bir hediye olduğunu düşünüyorum. İnşallah çok daha kıymetli, değerli hediyeleri aile yakınlarından, sevdiklerinden bu gün vesilesiyle tüm kadınlarımız alır. Sadece sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için değil ama yılın üç yüz altmış beş günü bizim için kültürümüzde, maneviyatımızda, geleneklerimizde kadınlarımız başımızın tacı ama yıl boyunca o vermiş olduğumuz değeri gösterebilme adına, ifade edebilme adına sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü bir vesile olarak, anlamlı bir gün olarak, değerli bir gün olarak biz görüyoruz. O anlamda da başta kamu kurumlarımızda çalışan kadınlarımız olmak üzere tüm kadınlarımızın gününü yürekten tebrik ediyorum. Aileleriyle beraber sağlıklı, mutlu, huzurlu nice ömürler, nice yıllar, nice Kadınlar Günü kutlamayı temenni ediyorum. Evet, gününüz kutlu olsun diyelim arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz.
Açıklama burada mı? Burada.